Küçük bir hediyemiz olacak. Tehlikede olan deniz canlılardan 3 tanesini söyleyebilir misiniz?
Mavi balinalar bildiğim kadarıyla, mercanlar, deniz kaplumbağaları.
Evet. Evet. Teşekkür.
Bunlar tehlikede diye biliyorum.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Affedersiniz, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Bilirseniz küçük bir ödül kazanacaksınız. Denizlerde yaşayan nesli tükenmekte olan üç tane canlı sayabilir misiniz?
Üç tane belki sayamam ama bir tane söyleyeyim. Kaplumbağaların özellikle nesli tehdit altında.
Evet.
Bunların türleri tabii olabilir. Karetta karetta gibi değişik türler olabilir.
Evet.
Bu şu an aklıma geldi.
O diğer iki seçenekte de deniz ineği ve körfez motoru olabilirdi. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Küçük bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Nesli tükenmekte olan 3 tane deniz canlısı sayabilir misiniz?
Deniz canlısı. Deniz atı. Tükenmekte olan mı, tükenen mi?
Nesli tükenmekte olan.
Olan. Ne var ki başka ya?
İsterseniz ben söyleyeyim.
Söyleyin.
Karetta karettalar, Akdeniz foku ve Mersin balığı.
Onları bilmiyorum.
Nesli tükenmekte olan deniz atı.
Şey yok, benim söylediğim yok mu?
Deniz atı yok.
Deniz atı yok mu? Tamam.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek. Yine
Affedersiniz, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Nesli tükenen denizlerde, yani nesli tükenmekte olan denizlerde yaşayan üç tane canlı sayabilir misiniz?
Mavi balina.
Evet.
Hmm, çok güzel soru. <laughs> Bilemeyeceğim galiba daha fazlasını. Ne vardı başka?
İsterseniz gösterebilirsiniz.
Köpek bir şey köpek balığı var mıydı? Düşünebilir miyim biraz daha? Hatırlayamayacağım galiba. Mavi balina var. Bilemiyorum. Şu an hiç aklıma gelmiyor.
Diğer iki örnek olarak da körfez motoru ve karate karate olabilirdi. Yarışmaya katıldığınız için teşekkür ederim.
Aa, karetta karetta. Doğru. Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
İyi günler. Size bir soru soracağım.
Sağ ol. Buyurun.
Bilirseniz küçük bir hediyemiz olacak. Nesli tükenmekte olan üç deniz canlısı sayabilir misiniz?
Karate karata kaplumbağası.
Evet.
Başka hamsi. Başka hatırlayamadım.
Söylediklerinizden bir tanesi doğru.
Doğru.
Hamsi yanlış. Hamsinin nesli tükenmiyor.
Bilerek söyledim zaten.
Örnek olarak şeytan vatozu, deniz ineği, körfez mutuyu örnek verilebilirdi.
Evet.
Yarışmamıza katıldığınız için teşekkürler.
Rica ederim.
Size bir soru sorabilir miyim? Nesli tükenmekte olan 3 tane deniz canlısı sayabilirseniz size küçük bir ödülümüz olacak.
Çekiç burunlu köpek balığı.
Evet.
Orka,
Evet.
Mavi yengeç.
Evet hocam. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek. Teşekkürler.
Affedersiniz, size bir soru sorabilir miyim?
Buyurun bakalım sorun.
Denizlerde nesli tükenmekte olan üç tane hayvan sayabilir misiniz?
Sayamam. Bir tane söyleyebilirim ama. Karette karette kaplumbağaları.
Örnek şunlar verilebilir. Mavi balina, karetta karetta ve şeytan vatoz.
Anladım. Teşekkür ederim.
Yarışmaya katıldığınız için teşekkür ederim.
Bilgilendirme.
İyi günler.